Elit zekalar merhabalar. Çok şık bir EBOB EKOK taktiği öğreneceğiz. Gelin başlayalım. Herhangi iki doğal sayının en büyük ortak böleni bu sayılar arasındaki farkın pozitif tam sayı bölenlerinden biridir. Çok önemli. Herhangi iki doğal sayının EBOB'u bu iki sayının farkının bölenlerinden biri oluyormuş. Mesela 2018'de 2022 sayısını aldım. EBOB'u nedir diye soruyor. Ne yapacakmışım? Teker teker yazıp da 2'ye böleyim, 3'e böleyim dememe gerek yokmuş. Farklarını alıyorum. 2022 eksi 2018 eşittir 4. Bu iki sayının EBOB'u bu farkın bölenlerinden biridir. Nedir? 4 1'e bölünür, 2'ye bölünür, 4'e bölünür. Şimdi baktım. 2022, 2018 sayıları 4'e bölünüyor mu? Son iki basamağa bakıyorum. Hayır, bölünmüyor. Demek ki 4 değilmiş. 2018, 2022 2'ye bölünüyor mu? Evet, bölünüyor. Demek ki bu iki sayının EBOB'u neymiş? 2'ymiş diyebildik. Aşağıda aynı ifadenin bir uygulamasını daha yapalım. X pozitif bir tam sayı olmak üzere EBOB x ve 2x artı y ifadesi x'e eşitmiş. Olduğuna göre x'in alabilecek kaç farklı değer vardır? Tam böyle denemelerde çıkabilecek bir soru tarzı. Demek ki iki sayının farkını alıyormuşum. 2x artı 7. X'i çıkartıyormuşum. Ne yapar? X artı 7 yapar. İki sayının farkını EBOB'u tam bölebiliyormuş. O zaman x artı 7'yi 7'ye x'e böldüm. Ne oldu arkadaşlar? X bölü x 1 artı 7 bölü x. Şimdi 7'yi bölebilen bir sayı olması lazım x'in. O zaman söyleyebileceğim pozitif tam sayı olarak 1 veya 7'dir. Başka da olamaz. X'in alabileceği kaç farklı değer vardır o zaman? 2 farklı değer vardır deriz. Güzel bir soruydu. Görüşmek üzere.